İslam'ın köpeğe dair hükmü nedir? Kardeşlerim, her şeyden önce Allah Teala kainatı insan için, insanı da kendine kulluk için yarattı. Yani kainatta neler varsa bunlar doğrudan ya da dolaylı yoldan insana hizmet edecek. O halde esas olan insanı korumak. Peki köpekler burada nerede duruyorlar? Köpekler de dolaylı yoldan ya da doğrudan insana hizmet edecekler. Bekçi olur köpek, çoban köpeği olur ya da av için bunlar kullanılabilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna müsaade ediyor. Yani köpek de bir can taşıyor. Eğer bir insan köpeğe iyilik yaparsa bunun karşılığını, ecrini görecek. Aleyhissalatü vesselam birisinden bahsediyor. Gidiyor, iniyor kuyuya, su alıyor. Sonra orada bir köpek görüyor. Köpek susamış, iniyor yine. Ayakkabısına su koyuyor, köpeğe veriyor. Bundan dolayı Allah Teala ona ecir, hasenat ihsan edecek deyince sahabe-i kiram radıyallahu anhum Efendimiz'e aleyhissalatu vesselama hayretle ve inne lena fil behaimi ecran, ya Resulallah, bundan dolayı Allah Teala bize hayvanlara yapılan iyilikten dolayı ecir verir mi diye hayretle sorunca Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki fi kulli kebidin ratbetin ecrun. Can taşıyan her varlığa yapılan iyilikten dolayı bir ecir vardır. Yani köpeğe iyilikte bulunursunuz. Bundan dolayı bir ecir var. Hatta cumhur fukaha, Hanefi kitaplarında, sair mezheplerin kitaplarında şu söylenir. Biri gidiyor, suyu var ama sadece abdest için yetecek kadar. Orada bir hayvan var. Hatta köpek var. O köpek de susamış. Eğer abdest alırsa hayvana su kalmayacak. Ne yapacak bu kişi? Teyemmüm alacak. O suyu o köpeğe ya da orada su diye bekleyen o hayvana verecek. Yani İslamiyet hayvanın hukukunu bu kadar koruyor. Ama hayvanı koruyalım derken insana zarar veremeyiz. Çocukları, masum yavruları tehlikeye atamayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La tettehizu şey'en fihi ruhu garada. Can taşıyan bir varlığı hedef haline getirmeyin. Öldürmeyin, katletmeyin. Ama eğer köpek sokaklardalar, Onlar zararlı olmuşlar. Çocuklara saldırıyorlar, kadınlara, insanlara saldırıyorlar, parçalıyorlar. O zaman bu köpeklerin durumu nedir? İmam Malik rahmetullahi aleyh, eğer bir köpek saldırgan halde sokakta başıboş böyle insanlara dolaşıyor, saldırıyorsa onu öldürmek vacip. Diğer mezheplere göre de bunlar bir türlü ortadan kaldırılmalı. Eğer saldırgan köpekseler, insana saldırıyorsa, yani zararı yoksa o zaman onlar yaşarlar. Eğer zararı var, saldırıyorsa onları alır bir yerlere koyarlar. Oralarda muhafaza ederler. Yok eğer etmiyorsa devletin ilgili birimleri, belediyeler bu hayvanları bir türlü insanlara zarar veremez hale getirmeliler. Çünkü asıl olan insan. Allah Azze ve Celle insan için her şeyi yarattı. Yani bütün mahlukat neticede insan için var kardeşlerim. İnsan da Allah Teala'ya kul olacak. Peki birisi bir köpek alsa, saldırgan bir köpek alsa, falana saldırsın diye alsa bu köpeği, o köpek de gidip o kişiye saldırsa ne olur? İmam Malik'e göre o köpeğin sahibi birine saldırsın diye o köpeği almıştı. O zaman o adama kısas uygulanır. Peki adam aldı saldırgan bir köpek, birisine saldırsın diye almadı da köpek gitti birisine saldırdı. Onu öldürdüyse bu durumda ne gerekir? Diyet gerekir kardeşlerim. Ne kadar bir diyet? yüz deve ya da altın olarak dört kilo altın vermesi gerekiyor o köpeğin sahibi. Yani Hanefilere göre de yine eğer köpek saldırgan bir köpek aldıysa kişi, yani böyle normal bir köpek değil de saldırgan, biliyor öyle olduğunu, bundan dolayı köpeğin sahibi zararı tazmin etmeli. Ez cümle kardeşlerim, bu dünya insan için var. Değer mi? Vicdan kaldırır mı? Alıyorlar evlerinde o köpeklerle beraber yaşıyorlar. Hadi sen yaşıyorsun kardeşim. Neden sahip çıkmıyorsun? O devlet neden müsaade ediyor? İlgililere birkaç kuruş ceza ile bizler o küçücük yavruları koruyamayız. Yani o görüntülere şahit olan kız çocukları, erkek çocukları köpeklere nasıl bakıyorlar? Sokaklara çıktıkları zaman bir ses duyduklarında acaba bana da bir köpek mi saldıracak diye o psikolojiye mahkum oluyorlar. İlgililer köpekleri toplamalı, onları belli barınaklarda, oralarda saklamalı. Ama saldırgan köpekler varsa onlar da bir türlü insanlara zarar Veremez hale getirilmeli. Bu noktada kimin ihmali varsa Allah Teala katında onlar sorumludurlar. Mahşer günü bunun hesabını verirler.